Bondita.
Kocacığım.
Ne oluyor bayım?
A
Komutanın güvenliği için buraya girmeniz yasak. Lütfen bir an önce aşağı inin efendim.
ama ama benim bakın beni Bondita'yı Bondita.
Olmaz bayım, lütfen gidin. Benimle gelin. Lütfen. Gelin, lütfen.
Bakın tamam.
Hadi lütfen.
Bondita.
Çıkın bayım, çıkın.
Tamam peki peki tamam teşekkür ederim.
Lütfen.
Pekala, sanırım Bondita Anirudh Roy Choudhary bugün burada bulunamıyor. Bu durumda komutanı selamlamak için ailenin diğer gelini sahneye gelebilir. Manorama Roy Choudhary, lütfen sahneye gelin.
Bondita. Bondita.
Benim yerime sahneye çıkmana izin vermeyeceğim. Beni bayıltarak sahneye benim yerime çıkabileceğini zannettin ama bunu yapamayacaksın.
Bondita, dinle beni.
Çok şükür Bondita hiçbir şeyin yok. Şu an herkes senin çıkmanı bekliyor. Ve ben seninle gurur duyacağımı söylemiştim, hatırlıyor musun? Sen okulun en yüksek notunu aldın. Aferin sana.
Evet kocacığım, okulun en yüksek notunu aldım ve komutanla tanışıp ondan ödül alma şerefine eriştim. Bunları yaparak da dileğini gerçekleştirmiş oldum.
Evet Bondita.
Roy Chaudhry'lerin gelini olarak görevimi yerine getirdim. Ama hala tamamlamadığım bir görevim daha kaldı kocacığım. Sana şunu söyleyecektim.
Bana bakın, bunlarla sonra uğraşırsınız. Dinle. Anirudh, Bondita'yı hemen buradan götür.
Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim kocacığım. O çok kötü bir gelin. Aynı zamanda kötü bir insan. Manorama oradan bir şeyler çalıyordu. Onu durdurmaya çalıştığımda da beni hemen bayılttı orada.
Bu söylediklerinin hiçbir faydası yok Bondita. Anirudh her şeyi biliyor. Anirudh, Bondita'yı bir an önce buradan götürsen iyi olur. Çünkü Bondita şu an benim yoluma engel oluyor.
Engel oluyor derken ne yani?
Yapmak istediğin şeyleri yapmadın mı zaten? Görevin bitti işte. Başka ne kaldı?
Yakında öğreneceksin.
Yakında öğreneceksin de ne demek?
Bondita'yı bir an önce buradan götür dedim. Hadi Anirudh.
Bayan Manorama Roy Choudhary, lütfen sahneye gelin.
Anirudh, beni anlamaya çalış. Şu anda yaptığım her şeyi aslında özel bir amaç uğruna yapıyorum. Lütfen Bondita'yı buradan götür Anirudh.
Bondita, hadi gidelim.
Olmaz kocacığım. Bir yere gitmiyorum. Niye gidecekmişim?
Manorama'nın yaptığı şeyin doğru olduğunu biliyorum Bondita. Her şeyi biliyorum. Eğer beni dinlersen, bana azıcık saygın varsa hemen buradan gideriz. Tamam mı?
Benim seni dinlemediğim bir zaman oldu mu hiç kocacığım? Hayır. Ben onun gibi kötü bir eş değilim. O zaman gidelim. Ama şunu bil ki sana soracağım soruları cevapsız bırakmayacaksın. Neden Manorama'dan yana saf tutuyorsun? Söylesene kocacığım. Bana çok kötü bir şey yaptı üstelik. Ama neden her zaman ondan yana saf tutuyorsun? Neden kocacığım? Ne zaman seçim yapman gerekse her seferinde benim yerime onu seçiyorsun. Niye? Ve ben sana onun bir şeyler çaldığını söylediğim zaman beni kendine bir engel olarak görüp bayılttı ve bir odaya kilitledi. Bunu hak etmedim. Niye yaptı ki bunu? Niye? Neden ona kızmıyorsun ve yanlış insanlardan yana destek oluyorsun?
Evet Bondita. Yanlış insanları desteklemek yanlış bir şey. Ama şunu anlaman gerekiyor Bondita. Manorama'nın yaptığı şeyler...
Onun yaptığı şeyler ne kocacığım? Neden benimle konuşmuyorsun ki?
Bondita, sana şu anda tek söyleyebileceğim şu ki... Manorama'nın sana yaptıklarına çok üzüldüm. Ama bunu da sana izah etmeme izin ver lütfen. Manorama'nın... Manorama'nın yaptığı şeyler yanlış değil. Onun yaptığı bu hareketlerin arkasında herhangi bir yanlış sebep yok.
Neden bu kadar değiştin anlayamıyorum. Manorama'nın aslında iyi biri olmadığını anlaman gerekiyordu.
Neden onun haksız olduğunu bir türlü kabullenmiyorsun? Söyle lütfen bana. Söyle. Sana yeminim olsun kocacığım. Ne düşünüyorsan lütfen söyle bana.
Bondita.
Beni sahneye çağırdıkları zaman bu elbisenin içindeki gizli ipi çektiğim anda havaya uçacak ve komutanın hayatı oracıkta son bulacak. Ve bu yaptığım ülkem için yapacağım son şey olacak. Böylece şehit olacağım.
Bondita, Manorama aslında kötü biri değil. Yanlış bir şey yaptığı yok onun. Lütfen beni iyi dinle. Beni dinlemesen bile doğruyla yanlışı ayırt edebilirsin. Yanılıyor muyum? Bak Bondita, ben Manorama'yı senden daha iyi tanıyorum. O yüzden lütfen benim sözlerime kulak verip bana güven. Manorama'nın sahiden kötü emelleri yok Bondita. Attığı bütün adımlar iyi bir amaç için. Beni anladın mı?
Çalmanın neresi iyi bana söyle. Nasıl iyi bir amacı olabilir? Gördüğüne de inanmıyorsun bana da. Bugün de bana inanmadın. Sen benimle gurur duy diye sahneye çıkmak istiyordum. Ama o gitti bu hakkı elimden aldı. Ama sen yine de anirudh benim yerime ona hak verdin. Şimdi beni iyi dinle kocacığım. Beni ağlatarak asla mutlu olamaz. Onun benden hakkımı çalarak beni küçük düşürdü üstelik. O da bunun farkında biliyorum. Sen istediğin kadar görme. Herkes her şeyin farkında. Ama şunu unutma ne olur. Bu iş böyle kalmayacak. Tanrı hepimizi izliyor. Yapılan bu haksızlığı kimsenin yanına bırakmaz.
Bir daha Manorama'nın arkasından kötü konuşma.
Ben de beni tebrik etmeni ve benimle gurur duyduğunu söylemeni bekliyordum. Ama Manorama yüzünden böyle bir şey olmayacak.
İpi çekmeme rağmen niye patlamadı bu? Bombayı elbisenin altına yerleştirdiğime eminim. O zaman bu ipi çekmemle patlaması gerekirdi ama niye olmuyor bu? Bondita odama sık sık gelmişti ama odama gelip orada üstünü değiştirdiğini hiç fark etmemiştim. Aynı desenli kendi elbisesini benim bombalı elbisemle değiştirdiğine inanamıyorum. Bütün bunlar gerçek olamaz.
Bugün bile sinirini benden çıkarıyorsun. Beni gözünde o kadar mı küçük görüyorsun? Ben mutlu olduğum için sen de benim adıma sevinmedin mi yoksa?
Bak Bondita, sana söylediklerim karmaşık gelebilir. Ama bana inanman gerekiyor. Ben sana kötü bir şey yapmadım Bondita. Ve doğal olarak Manorama'ya da yapmıyorum. Sana bugün söylediğim sözlerin bir anlamı olmayabilir ama bugün değil, bundan birkaç yıl sonra büyüdüğünde Bondita, bana hak vereceksin. Her ne yaptıysam, yaptığım her şey sadece senin iyiliğin içindi Bondita. Tamamı senin içindi. Bu yüzden benimle eve gelirsen iyi olacak. Eve gidelim zira Delhouse okulundan biri mülakat için bizim eve gelecek ve senin hiç korkmadan tüm güveninle, bütün özgüveninle mülakat yapman gerekiyor Bondita. Bugün Delhouse'a Manorama sayesinde gelebilirsin. Bondita'yı eve bu arabayla götürürsün, ben de diğer arabayla gelirim.
Sevgili Roy Chaudhry'lerin misafir ağırlaması ne hoş. Getirdiğiniz bütün bu hediyeler de bir o kadar hoşuma gitti doğrusu.
Bilhassa sizin için bu hediyeleri çok uzaklardan getirttik.
Muhteşem. Ne ala.
Ancak sizin için getirttiğim özel hediyeyi hala veremedik.
Özel hediye mi? Neredeymiş peki?
Öyle bir hediye ki görüp görebileceğiniz hiçbir hediyeye benzemez.
Öyle mi?
Müsaadeniz olursa hemen size hediyeyi getirebilirim.
Tabii tabii getirebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bunu hallettiğime göre bombalı elbiseyi Bondita'dan almam gerekiyor. Anirudh, Bondita nerede?
Bondita'yı daha demin arabayla eve gönderdim Manorama. Yani endişelenmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Bundan sonra sana sorun çıkarmayacak.
Komutanı öldürmek için elime bir daha fırsat geçemeyecek.
Ne? Bir şey mi dedin?
Evet, beni iyi dinle Anirudh. Bondita'nın eve gitmesine engel olmam gerekiyor. Onu durdurmalıyım Anirudh. Onu bir an önce durdurmalıyım.
Neden onu durduracaksın ki? Bondita ile ne işin olacak ki? Öyle bir konuşuyorsun ki sanki sanki başı belada.
Affedersiniz. İkramlarımızdan denediniz mi?
Ee, evet.
E, tabii tabii. Anirudh, sen e, gidip kraliçemizle konuş. Benim de sayın komutana getirdiğim hediye arabada kaldı da hemen ben onu getireyim. Tamam mı? Hoşça kalın. Bondita! Bondita! Baba Bondita! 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 Yoksa bombalı elbiseyi alıp gitti mi yani? Olamaz. Bombalı elbiseyi giyiyordur kesin. Peki ya o elbise?
Başkalarını ağlatanlar elbet kendisi için de ağlar bir gün. Yüce Tanrı'nın adaleti budur. Önce sen beni ağlattın, şimdi de sen ağlayacaksın.
Bondita. Çok çok şükür gitmemişsin.
Evet, gitmedim tabii. Niye gideyim? Kocam seni neden desteklediğini bana şuracıkta söylemeden şuradan şuraya bir adım bile atmam.
Tamam, öğrenmek istediklerini öğreneceksin elbette. Ama bana elbiseyi ver, olur mu? Ver.
Hayır.
Olmaz. Bu elbise benim bir kere. Her şeyi çalmaya çalışıyorsun. Bir de elbisem mi eksik kaldı şimdi? Sen çalmayı huy mu edindin?
Bondita, bana sakın çalmak konusunda nutuk çekme. Çünkü benim elbisemi seninkiyle değiştirdin.
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Bana bak Bondita. Seninle tartışmak istemiyorum. O yüzden o elbiseyi çıkar. Bana o elbiseyi vermen gerekiyor. Hadi ver.
Hayır, bu elbise benim dedim. Vermeyeceğim işte. Kocam bu elbiseyi benim için diktirdi. Bu yüzden de giyeceğim. Yani benden çalmaya çalışamazsın. Ben giyeceğim, bunu böyle bil.
Bak Bondita, eğer canım isteseydi o elbiseyi senden zorla alırdım. Ver dedim. Eğer elbiseyi zorla alırsam şuracıkta havaya uçarız. Bu yüzden nazik bir şekilde ondan istemeliyim. Beni dinle Bondita. Gözünün önünde yalvarıyorum. Bu elbise benim için çok büyük önem arz ediyor. Eğer onu bana verirsen, istediğin her şeyi sana seve seve veririm. Ama bana elbiseyi vermen gerekiyor.
Hayır.
Bondita dur! Lütfen beni dinle.
Vermeyeceğim dedim.
Bondita. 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 Bak, eğer o elbiseyi bana verirsen, dile benden ne dilersen her şeyi yaparım. Ama önce bana bu elbiseyi vermelisin.
Benden kopardığın kocamı bana verebilecek misin peki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.